Hocalarımız, Beşköylü büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. yirmi dört yıl önce alim bir afetle aramızdan ayrılanları ve bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyor. Cenab-ı Hak'tan onlara daima rahmetiyle muamele etmesini niyaz ediyorum. Afetler şüphesiz dayanılmazdır. Acı verir, katlanmayı gerektirir. Cenab-ı Hak sabrını da verir. Fakat afetle birlikte gidenler ne yazık ki sadece ölülerimiz değildir. Afetle birlikte onları yad etmemize vesile olacak olan eserler de maalesef ellerimizden, çevremizden akıp gitmektedir. Beşköy merkez, Beşköy adından da anlaşıldığı gibi Beşköy'ün kalbi, merkezi durumunda bir beldeydi. Rahmet-i Rahman'a uğurladıklarımızla birlikte ne yazık ki bu belde de ruhunu ve mekanını kaybetti. İnsanlar ebedi aleme irtihal ettikten sonra eserleriyle, çevreleriyle yad edilir, hatıralarıyla anılır ve geride bıraktıklarının ruhuna, kalbine bu şekilde ferahlık getirilir. Ne yazık ki bizler o şanstan mahrumuz. Çünkü doksan sekize kadar inşa ettiğimiz hatıralarımız, eserlerimiz sel ile beraber hak ile yeksan olmuştur. Ve biz sadece ölülerimizin acısını değil, onları yad edebilecek olan bütün eserleri de kaybettik. Ve öz yurdumuzda adeta vatansız gibi yaşıyoruz. Çünkü bir araya gelip kültürümüzü paylaşacak, hem dert olacak mekanlardan mahrum kaldık. Ve doksan sekizden beri bu belde maalesef yerleşime yasak hale getirilmiştir. Fakat umuyoruz ve diliyoruz ve çalışıyoruz ve inanıyoruz ki inşallah en kısa sürede beldemiz afet kapsamından çıkarılacaktır. D S İ'nin ve AFAD'ın yaptığı çalışmalar bizlere umut vermektedir. İnşallah bu tarihten sonra bu belde yeniden o huzurlu günlerini kavuşacak ve kaybettiklerimizi de böylelikle daha rahmetle, daha hulusi kalb ile anmaya fırsatımız olacaktır.
Bu vesileyle bu programda emeği geçen başta Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İlçe Belediye Başkanımız, İlçe Kaymakamımız, Beşköy Derneği ve bütün bunların arasında büyük koordinasyon görevi gören Ali Suiçmez kardeşimize kalbi teşekkürlerimi sunuyor. Bir daha Cenab-ı Hak'tan beldemize, ülkemize, milletimize ve bütün inananlara bu tür felaketlerle karşılaştırmasını niyaz ediyor. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Beşköylü vatandaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sözlerime başlarken her birinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle tam yirmi dört yıl önce kırk yedi canı kaybettiğimiz o acı günde vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli Bakan Yardımcımız tabii ki çok anlamlı, duygusal konuşma yaptı. Doğru. Gerçekten burada yaşadığımız acı ve felaket unutulacak gibi değil. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, geldiğinizde doğduğunuz, büyüdüğünüz bu topraklarda o geriye dönük çocukluğunu, çocukluğunuzu geçirdiğiniz, gençliğinizi geçirdiğiniz buralarda o hatıraların hepsi yok olmuş ve adeta burası ölü bir belde, ölü bir köy haline gelmiş ve daha sonra da sağ olsun devletimizin gücüyle işte bugün de gördüğünüz gibi buralarda yeni inşa alanlarıyla alınan tedbirlerle bugünlere gelinmiş. Ama gidenler geri gelmiyor. Sonra on iki Kasım'da da bizim Düzce bölgesinde ve Marmara bölgesinde yaşadığımız tarihin en büyük deprem felaketleri yaşandı. Hepimizin uzaktan yakından canları yok oldu, vefat etti. İşte bugün burada da kırk yedi canın vefat ettiği Beşköy beldemizde şurada bulunan Haziran'da yakınlarından, uzaklarından birçok sevdiklerini maalesef o sel felakete aldı, götürdü. Tabii onlar, onları getire, geri getirmek mümkün değil ama alacağımız tedbirlerle, yapacağımız çalışmalarla tekrar yeni can kayıplarının, yeni felaketlerin yaşanmaması adına da devletimiz mümkün mertebe tedbirlerini almaya çalışıyor. Kolay değil. Hepimizin hatıralarında, geriye dönük geçmişinde ayrı bir yeri olan bu yaşadığımız, doğduğumuz toprakları, toprakları koruma ve kollama adına da devletimiz elinden gelen gayreti de göstermeye çalışıyor.
Felaketler, acılar tabii ki büyük. Hepimizin türkülere, şarkılara, ağıtlara tabiri caizse konu olmuş. Özellikle ülkemizde sel felaketinin belki en fazla yoğun yaşandığı illerin başında, belki değil, en fazla yoğun yaşandığı ve en fazla da can kaybının yaşandığı illerden başında Trabzon ilimiz geliyor. Bunlar yeri gelmiş, bizi topraklarımızdan almış, göç etmek zorunda kalmışız. Bugün ülkemizin neresine giderseniz gidin, Trabzonlu vatandaşlarımızın, bu bölgeden hemşerilerimizin gidip yerleştiğini görüyoruz. Bakıyorsunuz birçoğun hikayesinde hep o dönemde yaşadıkları sel felaketlerin sonunda göç etmek, doğduğu, büyüdüğü toprakları terk etmek zorunda kalmışlar. Rabbim ülkemize, milletimize tekrar bu acıları ve felaketleri göstermesin diyorum ben. Tekrar her yıl olduğu gibi bu yılda böyle anlamlı bir e, anma gününde sizlerle beraber olduğumuz için sizlere teşekkür ediyorum. Başta yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kaybettiğimiz kırk yedi canımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan ailelerine sabırlar diliyoruz. Biz inanıyoruz ki onlar cennetlik. İnşallah Rabbim öbür dünyada onların şefaatlerine, yakınlarını ve bizlere nail kılar diyorum. Ve bu organizasyonun yapımında emeği geçen Köprübaşı Belediye'mize, Beşköy Belediye, Beşköy Belediye Derneğimize ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyor. Her birinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet, konuşmalarından dolayı Trabzon Valimiz Sayın İsmail Ustaoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi de Ortahisar Kanuni Sultan Süleyman Camii Müezzin Kayyımı Sayın Hasan Özdin, Yeni Cuma Camii Müezzin Kayyımı Sayın Uğur Demirci ve İl Müftülüğümüz Din Hizmetleri Uzmanı Sayın Mustafa Aktaş ilahilerini okuyacaklar. İlahi ekibimizi sahneye davet ediyorum.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك
Duamızı sana arz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Özellikle içerisinde bulunduğumuz Şehrullah denilen Muharrem ayında, Hicri yılbaşının ilk ayında aşurelerin pişirildiği ve Müslümanların kaynaştığı bu ayda huzurundayız. Bizlerin duasını Kabe-i Muazzama'nın çevresinde Arafat, Mina, Müzdelife'de yapılan dualara dualarımızı ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi yaratan sensin, yaşatan da sensin. Huzurumuz ve mutluluğumuz için bize gösterdiğin suların şarıl şarıl aktığı, ağaçların senin varlığına delil olacak şekilde bizlere gözüktüğü güzel bir beldedeyiz. Burada rahmeti Rahman'a kavuşan kırk yedi Müslüman kardeşimiz senin evine sığınarak, her biri son anında kelime-i şehadeti getirerek, kelime-i tevhidle senin ismini anarak, dualarıyla, yakarışlarıyla huzuruna geldi. Bizleri huzuruna gelen bu ölmüşlerimizle cennette buluştur ya Rabbi. Peygamberimizin yanında buluştur, şehitlerimizin yanında buluştur ya Rabbi. Bu mübarek ay hürmetine ölmüşlerimizin ve bütün şehitlerimizin cennetteki makamını yükselt. Bizleri de geride kalanlar olarak onlara iyi bir evlat, iyi bir dost, iyi bir yakın olarak dua ederek onların amel defterlerini sevaplarımızla doldurmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri, ülkemizi, İslam alemini kazalardan, belalardan, afatlardan koru. Bizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Üzerinde yaşadığımız cennet vatanı dahili ve harici düşmanların şerrinden koru. Her karışı şehit kanlarıyla sulanan bu cennet vatan üzerinde her birimizi birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde yaşayarak muhabbeti arttıran, bereketi çoğaltan kullarından eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, yine bu ay içerisinde bütün inananları hepimizi üzen Kerbela fecaasında hayatını kaybeden başta sevgili Peygamberimizin biricik torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yanındaki diğer vefat eden bütün Kerbela şehitlerine rahmet eyle. Yine bu vatanımız, bayrağımız, mukaddesatımız için bugüne kadar kanlarını, canlarını feda ederek, en önde yürüyerek vatanseverliğini, dine düşkünlüğünü kahramanca gösteren ordumuza yardım eyle.
Bu beraberliğimizi her sene burada tertiplenen bu programı organize eden bütün emeği geçenlerden razı ol. Katılan ve burada bulunan duaya amin diyen her birimizi atmış olduğu adımın karşılığında hem dünyada hem ahirette mükafatını gördürdüklerinden eyle. Bizleri şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden, kötü insanların şerrinden muhafaza eyle. Cümlemizi sözüyle Müslüman olan değil, icraatıyla, fiilleriyle, özü sözü bir olan Müslüman olarak yaşamayı ve çevresine örnek olmayı cümlemize nasip eyle. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi için, özellikle toplanmamıza vesile olan ve bundan yirmi dört yıl önce seni anarak, seni zikrederek huzuruna gelen kırk yedi şehidimize, bütün şehitlerimize, Kerbela şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize, hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Bizleri de iki cihanda aziz eyle. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Değerli protokol kıymetli
Evet kıymetli izleyiciler, Trabzon'dayız. Trabzon Köprübaşı ilçesi Beşköy beldesi diyoruz. Ancak Büyükşehir Beldesi, Büyükşehir olduktan sonra beldeler ortadan kalkınca Büyükşehir Köprübaşı'nın gerçekten bir artık e, bir e, mahallesi oldu ve şu anda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, yani tam yirmi dört yıl önce yaşanan sel felaketinin yıl dönümü nedeniyle biz Beşköy e, Şehitler Parkı'ndayız. Program e, yani bu yirmi dördüncü yıl nedeniyle gerçekleşen programı sizlerle birlikte paylaşıyoruz ve bu programın gerçekten gerçekleşmesinde çok büyük emekleri olan başta e, Köprübaşı Belediye Başkanımız Ali Aydın ve yine gazeteci arkadaşımız Ali Suiçmez ve Trabzon Sivil Toplum Kuruluşları İl Müdürümüz kıymetli hocam e, Yunus Karaman ile birlikteyiz.
Yunus Karaman.
Sayın Başkanım, önce sizden e, Köprübaşı Beşköy yirmi dört yıl önce bir e, afet yaşamıştı. Bugünün anısına mutlaka vereceğiniz bir mesaj vardır. Buyurun efendim.
Özellikle bu sesimizi duyurduğunuz için size teşekkür ediyorum. yirmi dört yıl önce beldemizde büyük bir sel felaketi yaşandı. kırk yedi vatandaşımız rahmeti Rahman'a kavuştu, şehit oldu. Allah hepsine rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ee, bu programı düzenleyen e, Beşköy Dernek Başkanı Ali Suiçmez'e, Ee, Köprübaşı Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarımıza, Köprübaşı Kaymakamlığımıza, özellikle çok değerli e, Trabzon Büyükşehir Belediyesi e, Kültür İşleri Daire Başkanı Zekeriya Erdem İskenderoğlu'na ve Büyükşehir Belediyesi'ne bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Katılımlarından dolayı da sayın halkımıza, özellikle valimiz yoğun işler arasında geldi. Teknofest fuarı olduğu için Trabzon'da diğer belediye başkanlarımız gelemediler. Milletvekillerimizin programları vardı, gelemediler, aradılar. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ancak benim için en anlamlısı hocalarımızın burada hatim okumaları ve Kur'an-ı Kerim ilahi okumaları. Zaten protokol konuşmaları ne dersek diyelim, e, şehitlerimizin ruhlarını oradan bir şey gitmeyecek ama hocalarımızın hatim okumalarından dolayı hocalarımıza, Trabzon müftülüğümüze, Köprübaşı müftülüğümüze çok teşekkür ediyorum. Ee, şehitlerimizin yerleri nur, makamları cennet olur inşallah. Ee, ömrümüz var oldukça bu programları inşallah düzenleyeceğiz. Şehitlerimizi unutmayacağız. yirmi dört yıl önceki acılarımız hala yüreğimizde yaşıyor. Allah rahmet eylesin diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Evet. Ee, kıymetli izleyiciler, şimdi Trabzon Sivil Toplum İlişkileri Müdürümüz Yunus Karaman da bu beldenin yetiştirdiği değerlerden biri. Sayın e, Müdürüm, e, sizlerde mutlaka anınız vardır, yakınlarınız vardır, akrabalarınız vardır. E, söylemek istediğiniz mutlaka bir şeyler vardır.
Ee, teşekkür ederiz. Ee, programın yapılmasına vesile olan e, belediyemize, Beşköy Kültür Derneğimize, Ali Suiçmez'e ve yönetim kurulu, kuruluna, ekibine teşekkür ediyoruz. Ee, burada yirmi dört yıl önce e, canlarımızı, analarımızı, babalarımızı, yakınlarımızı, akrabalarımızı e, şehit verdik. E, yani acılarımız evet bir şekilde tazeleniyor ama e, onlar da anmaya bir vesile oluyor bu, bu tür programlar, etkinlikler. E, burada giden sadece e, şehitlerimiz, yakınlarımız, akrabalarımız değil, kültürümüz gitti, binalarımız, efendim mekanlarımız, alanlarımız gitti. İnşallah e, bu vesileyle tekrar afattan bu bölge çıkar, eski günleri, eski canlılığını, eski e, şehri, belde merkezimize kavuşuruz. Bu vesile olur. Bu vesileyle e, şehit olan, olan e, akrabalarımızı yad ediyoruz. Ruhları mekanlara cennet olsun. Yakınlarına rahmet diliyoruz. E, bu vesileyle yine e, Beşköy Dernek Başkanımıza, Yönetim kuruluna Ali, Ali Suiçmez Bey'e de e, güzel bir etkinlik için teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet kıymetli izleyiciler, biz teşekkür ediyoruz. Ancak dedik ya, vatan, millet, bayrak hepimizin olmazsa olmaz değerleri. İşte o değerlere saygı göstermek, şehitlerimizi, e, onları anmak, onlara sahip çıkmak noktasında işte gazeteci kardeşimiz, ancak e, Beşköy Derneği'nin de aynı zamanda başkanı olan bir kardeşimiz Ali Suiçmez. Yani Beşköy deyince akla o geliyor, Köprübaşı deyince akla o geliyor. Her yerde var, her güzellikte var ama biz bu kez onun çok duygulandığını, geçmişi yad ederken, gerçekten ifade ederken zorlanacağına inanıyoruz. Söz sizde Sayın Suiçmez.
Evet, gazeteci arkadaşım İbrahim Kanlı'ya çok teşekkür ediyorum. İnan çok duygulandım. Ee, yirmi dördüncü yıl dile kolay. Ölenlere Allah Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sel felaketi anma merasimine katılan çok değerli Valim İsmail Ustaoğlu'na, Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Hasan Süver'e ve uzaktan yakından gelen tüm misafirlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ölenlere Allah, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet kıymetli kardeşim, hemen şu bulunduğumuz bu şehitler anıtı da e, bundan biraz bahseder misiniz? Bu anıtta e, kırk yedi tane şehidimizin ismi var. Hepsi Köprübaşı'nın insanı mıydı? Misafir de var mıydı burada?
Ee, şu anda kırk yedi vatandaşımızın e, otuz yedi tanesi Köprübaşı bizim buradan. E, Artvinli e, şehitlerimiz var. Bir de e, Gürcistan'dan gelen e, gurbetçiler vardı, fındık topluyorlardı.
Misafirler mi? Evet, evet. Öyle.
Bir de Gürcistan'dan gelen misafir üç kişi zaten Gürcistan'da gelen fındık toplayan bu Aksuhanları ile Sürmene arasında orada sele kapıldılar.
Evet.
Onlar da rahmeti rahmana kavuştular. Ee, çok teşekkür ediyorum efendim.
Beşköy Dernek Başkanı olarak bundan sonraki bu etkinlikleri geleneksel hale getireceksiniz.
Bu
Ondan sonra da bundan sonra Beşköy'ün bütün dünyada, yani ne kadar dünyada Beşköylü, Köprübaşılı varsa böyle bir etkinliği de Mavi Karadeniz T V ekranları kanalıyla onlara da duyurma noktasında da katkılarınız oldu. Biz teşekkür ediyoruz ve biz buradan yine biz buradan yine katkılarından dolayı değerli sponsorlarımıza